Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve bugün çok ciddi anlamda kafayı yaşama, yeme aşamasına geçiyor olabiliriz. Hatta videonun başında ben başladım bile. Neredeyiz abi? Action Movie Tower'da Fatal yüz seksen dörtteyiz ve altın takım kullanmaya çalışacağız. Başarılı olur mu olmaz mı bilinmez. Yenildiğim kısım çok olur soruları göstermeyeceğim dediğim gibi beş yüz saat video tutup da üç savaş yapmış olmak istemiyorum. Salak bir şey oluyor. E, modifiers'ları buranın sıkıntı. Enrage hem rakip çok hızlı güç dolduruyor. Çok ciddi hızlı güç dolduruyor. Hem e, debufflarımıza karşı daha dirençliler. Daha az yiyorlar. on saniye ise dört saniye iki saniye falan yiyor böyle salak salak. Çok ciddi oranda dirençleri var. Şimdi geçmeden önce ekipmanlarımı ve talents'larımı bir tanıtacağım. Başarılı olduğum savaşları ona göre şey yapacağım. Talent şimdilik şunu ayarladım da. Vallahi biraz ben farklı yaptım. İnsanlara baktım ne yapmışlar diye de çok hoşuma gitmedi kullandıkları. Belki de bu yüzden yapamayacağız, bilmiyorum. Benim böyle daha mantıklı olur gibime geldi de neyse. Classic Scorpion'dan falan filan işte ya genel olarak bu takımı kullanıyor olacağız. Çünkü e, Classic Smoke burada çok şart. Sonya Blade de aynı şekilde işimize yarayacak. Nightwolf'un o boklarını falan filan en azından iki karakteri düşürürsek bunları biraz rahatlayacağız. Singler'i de köşeye atabiliriz, fark etmez de Nightwolf'u atarız abi. Çünkü Nightwolf'un çıkmasını bekleyene kadar tüm takımınız yok oluyor. Çünkü kule ekipmanı neredeyse hiç yok. Sadece şunda var. O da şu yani, hani şu. Bu da takıma debuff versin. Bu başka bir şey yok. Kule ekipman olarak hiçbir şey yok şu an üstümüzde. Normal rare equipment bunlar. E, block breaker'dır işte. Şunu verdim ki debuff'ı birazcık daha alsın. yüzde otuz da buradan alıyoruz. İyi miktarda yani otuz oradan, otuz oradan, altmış, seksen direncimiz var şu anda. Direndiğimizde de biliyorsunuz klasik takımda karşıya yansıtıyor. Hani e, smoke varsa. Bu yüzden smoke alıyoruz zaten. Smoke'un aslında olayı bu. Onun yerine normalde Johnny Cage de alabilirsiniz. İşte ne bileyim e, Treacherous Tanya da alabilirsiniz. Sonra başka ne katılıyor? Yani e, klasik Sonya Blade belki denenebilir ama hantal, kal hantal kalabilir burada. Power e, Generation yapana kadar onu yok ederler gibime geliyor. Buraya da Kombat Cup Sonya Blade'i kattım. Eki, e, şeylerin evriminin pek bir önemi yok çünkü e, Classic Smoke ve Sonya Blade zaten sadece şey olarak süs gibi duracak orada. Asıl işi Classic Scorpion'la yapmaya çalışacağız. Yani hadi bakalım. Ben o zaman ufaktan başlıyorum. Başarılı olduğum veya yakın olduğum deneme varsa onları size göstereceğim. Şöyle bir taneden başlayalım bakalım. Umarım ki başarılı olacağız. Şimdi Nightwolf'u direkt o cartunu curtunu yaptıktan sonra Talents'ı gösterdim değil mi? Gösterdim, tamam. Ee, atacağım abi, direkt şey yapacağım, dışarı atacağım. Sen git kanka. Tamam. Şimdi burada bazen hasar yiyoruz, bazen yemiyoruz, bilmiyorum artık o mevzuyu. Daha hiç savaşmadım. Deniyorum ilk defa. Ve mesela bir karakterimiz şu an G G. <laughs> Yapacak. Aa, ölmedi. Revenant. İşte bu yüzden Revenant'ı kullanıyoruz abi. Tamam. Hadi bakalım. Baş. Abi ama yani takılacaksa böyle bilgisayar ben yapamam. Harbiden yapamam. Öyle olmaz ki. Aa, şerefsize bak. Aa, oğlum yapma artık. Tamam. Sal.
Tamam. Takılma bak, takılma. yüzde seksenin üstünde atmak zorundayım. Yoksa abi öldü karakter. Tamam. Sakiniz. Ee, abi ama biraz sanki reisim birazcık bokunu çıkarmış olabilir misin? Yapmasan mı artık? Azıcık da ben vurayım. Hani Sindel ağzına tüküreyim ya. Abi yani öldü karakter. <laughs> Kafayı yiyeceğiz. Hadi bakalım. Ay, oh. Çok iyi. Tamam. Bu, bu tur G G. Evet, ilk denemede ben yapamadım. İkinci denemede oyunun bug'ı sağ olsun. E, bug'lı boklu oyun olduğu için Nightwolf'u dışarı atmadı. Hani dönüşümünden sonra giriyorum. Bak az önceki şunun aynısını yaptım. Şimdi izleyin bak. E, giriyorum. Tamam mı? Bekledim Nightwolf'un dönüşmesini. Dönüştü. Sonra girdim buna. Az önce atmadı. Böyle bok gibi bakıştılar. O yüzden salak salak bir olay olmuş oldu. Şimdi Sindel'in şu bokları can sıkıcı olacak. Buna yapacak bir şey yok. Şöyle birinci yeteneğimizi bir atalım bakalım. Klasik Scorpion'a geçiş yapmaya çalışacağız. Bol bol. Burada bir kere bile abi bilgisayar takılıyor ama ya böyle olmaz ki. seksen üstü vursanız bu arada yeter. E, kanamayı bu sayede atabiliyorsunuz. Olay tamamen kanama atmakta. Hani atabildiğiniz kanamanın hepsini atacaksınız ki. Scorpion'un da olayı bu. Hani sürekli olarak rakibi çekerek bak. Yani düz vuruşlarla falan, yeteneklerle falan hasar attığımız yok aslında. O ufak çapta attığı kanama var ya bak kaç bin kaç bin vuruyor? on yedi bin on yedi bin. Hani ee, abi direkt attı ama onu şimdi sokacağım ya. Revenant çalıştı mı? Çalıştı. Tamam. Dur lan dur lan dur lan. Oğlum dur lan. Şuna geçeyim. Şimdi feda edecek bir çar lazım olacak gibi duruyor. Şöyle bir vurabildiğimiz kadar vuracağız. Daha bunun Night Wolf'u var ha. Allah sıçtık. Dur bakalım. Tamam. Tamam. Oğlum sıkıntı lan. Vallahi gold savaşlarla geçin diyorsunuz da bana. Ne gerek var ki? Yani anasını satayım. Boş yani. Vallahi boş. Hani şimdi sıfırdan serisinde geç deseniz anlayacağım da ana hesapla geçme mevzusu var ya. O birazcık şey geliyor. Hani acı çektiriyor bana. Bu arada şuna geçelim de geri çağıralım Sindel'i de. Abi Sindel'in ölmesi lazım ya. Sürekli kalkan alıyorlar. Bu mevzu çok... Shield break'imiz yok. Ee, o shield'ını eşek gibi bekliyor olacağız. Tamam, stun immune. Direkt şey mi lan? yüzde yüz dirençli miyiz biz ya? Allah Allah. O kadarını beklemiyordum bak. Bir daha şöyle atacağız. Perma şey atıyor olacağız ya. Ve bir kere bile combo kaçırma şansınız yok arkadaşlar. Ona göre agalar. Bir kere bile. Yani tek bir combo kaçırışınızda bitti. Bu şeyin olayı yanlı gitti, haberiniz olsun.
Yani bir anlamı kalmıyor. Sindel'den galiba kurtulduk. Tamam. Fena değil. Şöyle arada bir karakter değiştirmemiz gerekiyor olacak. Şuna bir geçeyim. Üçüncü yeteneğini atalım. Shield milk bir şey alalım. Yani bir bok olduğundan değil de. Alalım yani anasını satayım. Tamam. Şöyle kaydırayım. Ee, stresli ya. Çok stresli. Hata yapacağım diye çok korkuyorum. Mesela yapmadım aslında da hata. Direkt girdi araya. Ölmedik. Oo, öldük. Allah belanı versin. Sakin ol. Hızlı. Çok hızlı. Sıkıntı. Aha sıçtık. Tamam. Şöyle geçeyim ben buna. Şimdi bununla oynayacağız. <clears throat> Sakince oynayacağız hocam. Çok sakin. Burada soğukkanlı olamazsanız G G gitti abi. Hani bir hatanızda gidiyor. Soğukkanlı olmak zorundasınız. Başka hiçbir yolu yok. Hani bak bir combo daha çıkarmam lazım burada. Mesela orada o komboyu çıkarmazsanız ve güç yerse bir daha o komboyu yapamama şansınız olabilir. Aha. Tamam. Şu freeze reflected olması bu arada olmasa kesinlikle ölüyorsunuz, haberiniz olsun. Onu mecburen mecburen yansıtacaksınız. Başka bir yolu yok. Çok yakınız lan. Yapalım be. Yapalım be hocam. He? Tamam. Sakin oynayacağız. Çok sakin. Çok sakin. Şimdi bunun gücü tükendi. O yüzden geçiyorum şöyle. Arada bununla da oynamak lazım. Biraz biraz da bununla oynayalım. üç beş hasar vuruyoruz. Gene çok fena değil karakter. Hani yapabildiğiniz komboyu bol bol yapın. Ve asla bak burada mesela yapma, girme araya. Tamam, girebilir daha. Valla girebilir de. Tamam. Dur kanka dur. Gözünü sevdiğim dur. Dur bak. Zaten zaten acı çekiyorum. Bir de sen yapma. Bir tur daha. Tamam. Şimdi burada X-Ray'ini atarsa çok korkuyorum atar diye de. Geçiyorum o yüzden. X-Ray'ini atmasını hiç istemiyorum. Block Breaker'ım çalışmadı. Sıçtım. Attı abi. Bakalım Revenant'ımız çalışacak mı? Çalışmadı. Hayırlısı. doksan bir. Tamam. Yavaş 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 yavaş. Kızmana gerek yok. Kızmana gerek yok. Biz e, hepimiz kardeşiz kardeş. Sakin. Hepimiz hepimiz. O, oo. Bilgisayar takıldığı için o anlık takılmayı görüyorsunuz değil mi siz ekranda? Görebiliyor olmanız lazım ya. Böyle bar kayarken bir anda takılıyor ve seksene doksana değil de yetmişe iniyorum abi. Bu yüzden de bokluk çıkıyor. Hadi. doksan bir. Resilience yüzünden şu an şey yapamıyorum yani. Aha, kalkanın çalışması çok iyiydi de burada. Çok kötü yerde çalıştı o kalkan. Hadi. Hadi daha ne kadar oyalamam lazım. Gitsin o kalkan.
Gitsin istiyoruz. Gitsin. Allah'ın belası kalkan bitsin. Tamam. yüz, e, yüz seksen dört okey. <laughs> Okey. Bak şimdi. Bana dediğiniz şeyi anlıyorum. Gold takımla işte bu mesela üç denemede yaptım ben şu an ama bu on üç de olabilir, yirmi üç de olabilir. Karakterlerin tamamen geri zekalılığına bağlı. Harbiden bak şu an biz şanssızlık. Niye? Orada Night of araya girmedi. Normalde giriyor abi. Giriyor. Yapamıyorsunuz yani. O bokluğunu yapıyor. Bir şekilde X-Ray'i mesela geldiği anda pat diye bir anda atıyor böyle. Sen normal kombonu yapmaya devam ediyorsun. Tamam mı? on dakika üst üste combo yapmışsın. Acı çekiyorsun falan. Yok. Karakter giriyor veya Sindel giriyor. Bir saçıyla sana üç yüz bin koyuyor. O shield break kombosuyla. Ölüyorsun. Evet, videoyu burada balla yine bölüyorum ama bundan sonra sekiz dakika boyunca boş yapmışım. O yüzden burada kesmek istedim. Çok gereksiz yani, bu konuda gerçekten üstüme yok anasını satayım. Bir başlamışım boş yapmaya, geyik muhabbete. sekiz dakika boyunca hiç tutmamışım. O yüzden kestim burada. yüz seksen dördü çok şükür altında geçtik. Bir sıkıntı oldu mu? Oldu aslında. Psikolojik olarak böyle bir beynimin yüzde doksan dokuz nokta biri falan o kadarını kaybettim. Ee, bayağı bir sıkıntı. <laughs> Yani neyse. E, uzatmayacağım burayı. yüz seksen ile iki yüz arasındaki en sıkıntılı savaş yüz seksen dört diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Harbiden bok bir savaş, hiç sevmiyorum. yüz seksen beşte zaten yapacak belli başlı tecrübe şeyler var. Ee, ne derler? Taktikler var. Reptile koyabilirsiniz. Resurrection'ı e, bozmak için aynı şekilde Deathmark atabilirsiniz. yüz seksen dokuzda da benzer şeyler var bu arada. Ya ortalama olarak böyle savaşlar. Hani yüz seksen dört aynen en sıkıntılısıdır ya. Çünkü ana, ana hesabımla bile geçerken ben bayağı bir hani yedi deneme falan yapmıştım ama canım çok sıkılmıştı o duruma da. Her neyse, ana hesabımda bu arada yüz seksen beş ile yüz seksen dokuz, yani yine bu hesapta oluyor aslında. yüz seksen şey yüz doksan dokuz arasını çekeceğim ama düzgün kule ekipmanlarını verip e, elmas karakterlerimle oynayacağım. Orayı da size göstermek istiyorum. Yani bu kanalda da Fatal Kule'yi bir kere bitirmiş olalım. E, o içeriği de görmenizi istiyorum ki birazcık geç, yani geç kalmıyor. Son günü gelecek galiba size Fatal Kule'nin iki yüzüncü savaşı. O daha fazla geç kalmadan çekmek istiyorum. Her birisini altın takımla çekersem Fatal Kule bittikten sonra videolarını yüklemem gerekiyor. O zaman da bok oluyor yani. Bok gibi bir durum oluşuyor ortaya. Neyse, daha fazla uzatmayacağım burayı. Bu video şimdilik bu kadardı. Yakında yeni kule videoları, Fatal Kule videoları geliyor olacak ve başka içeriklere çok şükür geçebileceğim. Fatal Kule artık bitiyor. Kule, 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 kule baydı artık. Gerçekten baydı. Ee, sıfırdan serisi falan hemen yakın. Hem sıfırdan serisi hem A'dan Z'ye serisi geliyor olacak. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.